Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan Şişman. Bugün kafamı altın kaplıyorum. Biliyorsunuz herkes dişlerini altın kaplıyor, kolyesini altın kaplıyor, gümüş kaplıyor falan. Ben de kafamı kaplayayım dedim. Neden kaplamayayım ki? Şu an Dubai'den getirttirdiğim özel kremi, yalnız altın kaplama bir krem bu. Altın suyu. Kafama süreyim dedim. Altın kaplayayım dedim ya, ne olacak ki? Bakıyoruz şimdi. Altın pahalıyken bozdurdum biraz, o yüzden az kaldı. Yani yetecek mi yetmeyecek mi bilmiyorum. Cecocuğum, yardıma gelir misin bana? Bak güzel kardeşim. Bunu buradan sık bana, tamam mı? Ceco biliyorsunuz Recep.
Merhaba arkadaşlar.
Şuradan sıkacaksın elime.
Tabii ki.
Tamam mı? Sık sık sık. Bitir, tamamını bitir.
Dur ben süreceğim hepsini.
Ha?
Küp arttı abi.
Of of of.
Of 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 of.
Abi babo bu nedir?
Of.
Bunun içinde bayağı varmış ya.
Oo, bayağı varmış şimdi bak. Oh. Ha? Önlere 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 yüklen, önlere. Tam gözüme değil oğlum ha. Ha? Şimdi oldu bak. Şimdi oldu altın. Ha? Bu kaç saatlik bu böyle?
Abi seni alan yaşadı ha var ya.
Evet değil mi?
Furkan abi, bu kafandan çıkan altını takipçilerine hediye ediyor musun?
Ederim tabii ki, niye etmeyeyim. Bu arada yeni tıraş oldum bir de.
Arkadaş.
Aynı zamanda bakım olmuş olacak. Altın bakımı. Anladın mı? Gerçekten güzel olacağını düşünüyorum. Bak bak bu harbiden oldu yani. Dubai'den getirttiğimiz altın maskeyi biraz kafamızda bekletiyoruz. Kafam biraz altın görsün ya. Kafam çok dolu parayla. Beklesin biraz, kurusun. Ondan sonra bakalım çekerken neler yaşayacağız. Ondan sonra e, kuyumcuya verince ne kadar, kaç gram verecek bize, ne kadar para alacağız. Onu da e, videonun sonlarına doğru göstereceğiz. Kurumasını bekliyoruz. Zaten değerliydim, artık daha değerliyim. Altın değerindeyim. Kaç karat? yirmi dört mü, otuz iki mi, kırk sekiz mi? Kaç karat oluyor?
Ben sana paha biçemiyorum.
Allah Allah. O zaman yavaş yavaş şu altından kurtulalım da gerçek değerimizi ortaya çıkaralım. Bu arada benim sakalıma gelmiş bugün.
Geçmiş olsun.
Sıçtım. Yani gerçekten bunu sonradan fark ettim. Burası kopabilir yani. <laughs> Nasıl gözüküyor?
Fena. Çıkar damarları.
Çok tuhaf ya. Şimdi buradan çık çekmeye başlıyorum. Ah ah ah. Çok acıyor. Eyvah sıçtım. Vallahi sıçtım. Bak kıl var. Ah! Burayı kesmem lazım oğlum. Ah! Sıç. Burası daha kötü bu arada. Vallahi kıl tutuyor. Bak. Ah, ah. Aşırı zor gerçekten. Bir de bunu dağıtmadan çıkarmaya çalışıyoruz. Bir şeye benzedi ama ne? <laughs> Oo, kafam tertemiz gözüküyor. <laughs> Şu an saatimiz kaç biliyor musun? Bu çekimi hangi şartlarda yapıyoruz görün. Saati gösteriyorum. Gece dört. Gece dörtte size video çekmek için uğraşıyorum. Ve bu videoyu çekiyorum. Bu çocuk sabah namazına kalmadan bu videoyu editleyecek ve ben saat dörtte atacağım. Yani İnşallah dörtte atarım. <laughs> Atmazsam sıçtım.
Uyanırsa.
Ve bunu da bir takipçime hediye ediyorum. Evet.
Ciddi para var arkadaşlar.
Aa.
Şuraya bakın. Kafamdan çıkan altınlara. Nasıl nasıl bir dokusu var ya? Genç, genç adamsın, lazım olur o gün. Ha. Bu arada bunun dokusuna bakacağım şimdi. Bak görüyor musun? Ne kadar sağlam.
Yırtılma, yırtılmaz, kopmaz. Hiçbir endişeniz olmasın.
Yırtılmaz. Evet, yırtılmaz, kopmaz. Bak bak.
Herhangi bir akma yapmaz.
Herhangi bir akma yok. Bak şu kaliteye bak.
Delinme vesaire.
Aynen, Hakan gelse yırtamaz yani. Bu arada şeyi tanıyor musun sen? Bana benzeyen bir tane adam var. O bile yırtamaz. Ha, anladın sen onu. Mümkün değil. O kadar kaliteli bir mal. Bu arada harbiden yırtılmıyor. Bu kadar kaliteli bir maskemiz var. İşte bu kadar küçük olursa <laughs> yırtılır. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi maskemiz bu şekildeydi. Yaptık. Gerçekten çok kaliteli bir maske. Gözeneklerinizin hava aldığını hissediyorsunuz. Kesinlikle ben tavsiye ediyorum. Maske ve maske çeşitlerini bu şekilde bulabileceğiniz maske çeşitlerini aşağıda açıklama kısmında bulunan linke bırakıyorum. O linkten de kendiniz bakarsınız, size uygun maskeyi bulabilirsiniz. Bunun yanı sıra farklı maskeler de koyacağım o linke. Ee, tabii altın alacak kadar paranız var mı bilmiyorum ama alırsınız bence. Yani ben zar zor para biriktirip aldım. Aman. Bu arada son bir şey söyleyeceğim. Bu videodan sonrasında ya da bir video sonrasında. Bunu bir çerez video olarak görün. Açık söyleyeyim. Bu videodan sonrasında ya da ondan sonraki videoda Türkiye'de hiç yapılmamış olan, hatta dünyada hiç yapılmamış olan bir içerik gelecek. Bu videoda hemen bildirimleri açın. Öyle bir video mümkünatı yok, çekilmedi. Çekildi mi?
Çekilmedi.
Çekilmedi. Dünyada çekilmedi. Yani bu nasıl bir çılgınlık diyeceksin. Şimdiden bildirimleri açın. O yorumu, o videoyu bekleyin. Orada ben de yorumlarınızı bekliyorum. Bu kadar yani.
Abi.
Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bu kadar. Kısa çerez bir video.
Hadi gidelim uyuyalım abi.
Hadi gidelim uyuyalım. Sabahın beşinde video çekiyoruz Allah aşkına.
Sabahın beşinde bizi buraya geldi.
Hadi gidelim.